Başından mı çekiyor?
Oğlum hadi bak bak ciciklere bak bak.
Gel hadi şuradan bak.
Dur dur. Ne yapacak bakalım.
Ne?
Orçun abi merhaba. <laughs>
Çek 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 çek.
Ömer. Hani oğlum cücük? Bak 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 bak. Cücüklere bak bak. Bak. Ha tut birini hadi. Tut oğlum.
Makine çalmaya da Allah verelim.
O tavşanları daha çok sever dede.
Eski.
Kapat kilitle kapıyı.
Şuraya koy bir şey olmaz dedi.
Tavan alacak. Tutmaz oğlum, tavşan adam çıkarmayı.
Biz bugün yanlışlıkla tavukları kaçırdık. Dışarıya çıktılar.
Ya. Bakalım kaç tane mal var. Hemen şöyle içeri girelim. Anam kafam. İki tane burada var. Tavşancığım. Kardeş. Bir tanesini alalım bak. Ömer'e vereceğiz. Heh. Başka yok. Sabah da altı aldıydık. Hı.
Öyle korkmuyor.
Ağzına mı alayım?
O kadar iyi.
Mama.
Kalklayacağım onu.
Mama.
Evet, şu anda yayın akıcısı Baki Bey'e bağlanıyoruz. Canlı yayın.
Al kızım hadi.
Aa, tavşan çıkmış. Kim alayım dede?
Çocuğumuzu.
Dede şu tavşanı bir görsün.
Ha görsün, göster.
Bak bak Ömer bak.
Hadi götür yanına götür.
Ömer bizim komşumuzun da var tavşanları.
Aha. Kaçacak dışarı.
Çiğ içeri girelim gel. Hoppa.
Bırak da kendi gitsin kızım, bırak. O kendi güzel yürüyor, bırak bakayım. Hadi yürü oğlum. Hadi anne. Hadi bakayım. Hop yürü bakayım oğlum. Tıppır tıppır bir yürü bakayım. Ay aslanım be.
Anne biraz önce Ömer.